Faruk, hani dinlenecektin?
Hı? Uyku tutmadı.
E birazcık uzansaydın.
Efendim Serap.
Ee, sizi merak ettim Faruk Bey. Yoldasınız sanırım. Ee, ben uyumuyorum, sizi bekliyorum, ona haber vermek istedim.
Bekleme bizi Serap. Daha yola çıkmadık henüz.
Neden? Yani bir sorun mu oldu? Merak ettim.
Yok yok bir şey yok. Gelince detaylı konuşuruz.
Tamam. Tamam, ben sizi tutmayayım o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Seni bu kadar düşündüren şey Serap'la mı ilgili? Anlatmak ister misin?
Yani hiç yeri değil İpek.
Konuşmadan bütün gece nasıl geçecek? Bence tam da yeri.
Sanırım Serap bazı hayaller kuruyor.
Nasıl hayaller?
Benimle ilgili.
Seninle.
Yani bilmiyorum, anlam da veremedim. Tam da emin değilim ama yani eğer hissettiklerim gerçek çıkarsa bir karar vermem gerekecek.
Nasıl bir karar?
Serap'ı evden göndermek gibi.
Ege arıyor. Efendim oğlum?
Nice mutlu yılların olsun annelerin en güzeli.
Tamamen unutmuştum. Teşekkür ederim.
Bak saat on ikiye geçer geçmez aradım. İlk kutlayan olmayı başardım yine değil mi?
Evet, başardın. Zaten senden başka kimsenin ilk kutlamasına izin vermem, merak etme.
Seni çok seviyorum. Musmutlu, uzun bir hayatın olsun.
Hep beraber inşallah bir tanem.
Gelince kutlayacağız. Faruk amcaya çok selam.
Tamam, söylerim. Seni seviyorum, çok öpüyorum. Bay bay.
Sana selam söylüyor. Doğum günümü kutlamak için on ikiyi beklemiş.
Biliyorum. Nice yaşlar.
Biliyor muydun? Şaşırdım. Çünkü hep Efsun hatırlıyor diye düşünüyordum.
Yani özel günleri sadece kadınlar hatırlar diye bir kural mı var İpek?
Hayır yok ama e, genelde insan eşinin, çocuklarının doğum gününü hatırlar. Hatta bazen hatırlamaz.
Ben sana bir sır vereyim mi? Bak bunlar olduğu sürece hiçbir şey unutulmuyor.
Doğru.
Yani burası yeri ve zamanı değil biliyorum ama olsun. Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ha bu arada hediyem ben de unuttum zannetme.
Ciddi misin?
Ciddiyim tabii.
Ne yalan söyleyeyim. Doğum günümün en büyük hediyesi Mete'nin uyanması oldu.
Ha tabii, tabii ki. Onunla baş edemem ama hediyem bende.